Evet arkadaşlar merhaba. Ben şimdi sizlere Stardoll'da evinizi nasıl düzenleyebileceğinizi, yani nasıl oda stili yaratabileceğinizi göstereceğim. Önce adınızı ve şifrenizi yazıp üye girişliği yapıyorsunuz. Sonra sayfama gidiyorsunuz ve evinize geliyorsunuz. Arkadaşlar sonra hangi odadaysanız, eğer odanıza yeni dekor ürünleri almak istiyorsanız yandaki sağ tarafınızdaki Suite Shop'a tıklayıp dekor kısmını seçiyorsunuz. Yukarıdaki mor kuşağa tıklayıp isterseniz Star Coins ile alışveriş yapacaksanız ona tıklayıp hangi renkte olacağını, hangi markada olacağını seçip ona göre ürünlerinizi seçebilirsiniz. Mesela mavi renk seçtiğiniz zaman karşınıza çıkan ürünlerden alışveriş yapabilirsiniz. Örneğin ala tıklayıp satın al dediğiniz zaman ürün hemen evinize gelecektir. Şimdi sonra odanızın rengini değiştirmek istiyorsanız veya farklı farklı oda çeşitleriniz varsa, mesela buradaki gibi Barbie'nin, Shake It Up stüdyosu veya deniz karşısında bir yer yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Eğer hiçbirini istemiyorsanız burada temel odaya tıklayıp istediğiniz bir rengi seçip odanızı yaratabilirsiniz. Sonra diğer odaya gidersiniz. Diğer odada gene eğer eşyalarınız varsa depoya sandığa kaldırmak istiyorsanız eşyayı böyle tutup sandığa taşımalısınız. O zaman sandığa gider. İhtiyacınız olduğu zaman da sandığa tıklayıp eşyayı geri odanıza getirebilirsiniz. Sonra arkadaşlar yine bu odada oda tasarımını yapabilirsiniz ama diğer odalardaki gibi farklı farklı oda çeşitleri bulamazsınız bu odada. Çünkü bu oda temel oda. O yüzden burada onu yapamayız. Sonra kaydede tıklarsınız ve odanız kaydolur. Arkadaşlar sonra ben size Star Decision'ı anlatacağım. Şimdi yine evime geliyorsunuz. Yanında güzellik salonu, Bloom, Star Movie ve Tasarla Sat var. Ve daha birçok şey var. Biz Tasarla Sat'a gireceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle Star Decision Fashion, onu anlatacağım. Buraya geldiğiniz zaman buna başlaya tıklıyorsunuz. Sonra burada 6 tane sayfa var. İstediğiniz bir ürünü seçiyorsunuz. Buradan kendiniz kumaş yaratabiliyorsunuz. Böyle mesela buradaki ürünleri şuradan 5 6 gene tıklayıp buna ürünleri getirerek farklı farklı şekiller yaratabilirsiniz. Tabi bunlara bir de ayrıca renk verebilirsiniz bu şekilde. Sonra arkadaşlar bunu ön izleme diyorsunuz ve nasıl bir şey olduğuna bakıyorsunuz. Eğer beğenmezseniz şekilleri geri alıp başka şekiller koyabilirsiniz yerine. Sonra arkadaşlar dik diyorsunuz ve dikiyor. Sonra böyle yani isterseniz onu satın alabilirsiniz o ürünün üstüne tıklayarak ya da başka bir arkadaşınıza gönderebilirsiniz.
Arkadaşlar yine Star Design Interior'da da gene aynısı. 5 sayfa var burada. Buradan bir ürünü seçiyoruz. Yine buradan kendimiz kumaş yaratabiliriz. Böyle farklı farklı şekiller yaratabiliriz. Dikebiliriz onu. Böyle şekiller ortaya çıkar. Eşya yine böyle satın alabiliriz bunu parayla ya da arkadaşımıza gönderebiliriz. Arkadaşlar Star Design Jewelry'de burada herhangi bir ürünü seçeriz. Ona buradan renk verebiliriz. Farklı renkler. Sonra bunu tamam deriz ve istersek bunu da üstüne tıklayarak satın alabiliriz. Eğer paramız varsa. Arkadaşlar Star Design Hair'da da istediğiniz herhangi bir modeli mesela bunu buraya sürükleyerek böyle farklı farklı modeller yaratabilirsiniz. Tabii bu saçlara renk verebilirsiniz. Farklı farklı renkler. Bunları döndürüp böyle farklı saç stilleri yaratabilirsiniz. Arkadaşlar ben bu Star Decision'ları böyle anlatacağım. Şimdi bir arkadaşınız evine nasıl hediye gönderebilirsiniz? Arkadaşlar bir arkadaşınızın evine şu şekilde hediye gönderebilirsiniz. Mesela Daniel 111. Benim yakın bir arkadaşım. Arkadaşlar mesela evine gittiniz. Başka bir arkadaşınıza bu hediye dükkanına tıklıyorsunuz. Sonra tabii bunu gönderemeyiz. Bunları gönderemeyiz. O en popülere giriyoruz. Burada mesela star dolarımız olmayabilir. Ama Star Coins'le mesela bu bir tane kek var. Onu ala tıklayıp arkadaşımıza yollayabiliriz. Bu şu an onun suite'inde, yani onun suite'ine gitti şu an. Biz göremiyoruz ama gitti yani. Arkadaşlar nasıl parti açabiliriz? Arkadaşlar parti yani chat ortamını şöyle açabiliyoruz. Sohbet odası aç tıklıyoruz arkadaşlar. Önce chat'e tıklıyoruz. Sonra sohbet odası aç'a tıklıyoruz. Kullanıcı kurallarını kabul ediyoruz. Eğer süperstar değilsek buradaki 3 star dolar verip bu odayı kullanabiliriz. Sadece bu odayı. Eğer süperstarsak bu herhangi bu odaların hepsinden bedavaya yararlanabiliriz. Ama bazıları da paralı tabii ki. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.